Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki atacağız. Bu sefer kulübe değil ne yazık ki arena. İki tane Flora ekibine karşıyız. Aa, dört parmak oynamaya başladım. Umarım yapabilirim. Ama böyle ben dört parmak oynamıyordum. Hadi başlayalım. Beni galiba yanlış takım arkadaşım da. Hello. Yedim mi yüzüne? Nice bro. Ne oldu? Bilmem, sen bir saat yer değiştirmezse o gelir tabii. Kim hile yapıyor? Kim hile yapıyor? Yusuf sen miydin o? Hacı Bekir lokumu. Kim ölecek? Bizim kişi bayağı iyi oynuyor. Bir saat bekle öyle vurma. <laughs> Koyuyoruz.
The Blue Team. Ya az kaldık ya. Bunlar ne kadar pasif oynuyor be. Uy, pinge ya. Kimmiş bu? Ben buradan pikler sonra buradan ağzına vurabilir miyim? Yok. Kör oldu. Kimden o bu? Ya ben ya. Bombam geldi, sıktım ağzına şimdi. Bizim adam iyi oynuyor şimdi. Uzakta aslında ben de vururum bunlara da. Bu görmediniz. Bunu gör. Bizimkisi de yerleşti. Ben zaten ıskalamıyorum. Ben zaten ıskalamıyorum. Beni bilen bilir, bilmeyen de bilir. Beni bilen bilir, bilmeyen de bilmez. Ben ıskalamam oğlum. Adamın ağzına ağzına vurmayı severim. Ağlıyor mu lan o? Ağlama. Bir numara yardıma gidelim. Ya kimmiş bu? Ay! <laughs> Ya ay. Ay ne yapıyorsun be?
Tava yedi tava tava. Namus gitti. <laughs> Bak. Ya atlayamadık. Neyse bizim adam öldürür. Helal çocuğum benim. Fingo oynuyormuş ya. Ben de ağladı sandım. Ay. Sen kim o ağlayan? Ağlama. Hop Hacı Bekir lokumu. Hop döndü, çekti, vurdu, gol. Biz buna 180 diyoruz arkadaşlar. 180 diyoruz. Hadi aldık aldık, hadi hadi hadi. Nice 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 bro. Nice shot. Ya ölmedi be. Kim o ağlayan? Yusuf'muş ağlayan. Change the guns. Yeah yeah. Change M4 or Groza, you know. Dört parmağı konuşturalım be. Really nigga. A, a. Oğlum M24 çekersek bunları ağlatırız. Double bomba taktiğini gösterelim ama. Ben namusumu bozmayacağım. Zaten pusucular. Ağlama. Ağlama.
Ağlama. Kim lan bu? Prefire falan. Ay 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 oynadık. Hey, good job man. GG. Ah, 20 kilo vay anam vay. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir yani bilinmeyen bir oyuncu geldi. Bir anlaşılmazlıktan dolayı ama iyi maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ve daha hızlı Arena VS'sine gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.